Evet, GoW'un 5. bölümüne, PC versiyonunun 5. bölümüne karşınızdayım. Tuşların PlayStation kol tuşlarının çıktığına bakmayın. Bilgisayara PlayStation kodunu bağladım çünkü. O yüzden tuşlar o şekilde çıkıyor. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Mobu kestikten sonra da yeteneklere bakıyor olacağız. Bakalım hangi yetenekleri basmamız ve kullanmamız gerekiyor. Kamerayla alakalı yorumlarınızı şey yaparsınız burada. Ne tarafa alalım mesela gibisinden. Şöyle yapalım ve devam edelim 5. bölümde. Reis atalı giderle. Ne oluyor lan? Havada bir şeyler uçuyor. Balta güçlenmiş bu arada. Şöyle. Ay acımıştır. Bak oradaki.
You see? See what my touch brung?
Adequate.
Adequate. You know what's adequate? That footwork! You step in shit!
Sen kal orada. Aa donuk kalıyor. Gördün mü? Adam donuk kaldı orada. Gel buraya gel. Hala donuk mu? Aa ilginç, bilmiyordum bunu. Nasıl donuk kaldı öyle?
Hey, your paw can kill.
Baltanın donma şeyi mi gelmesi lazım?
You learn to do that too?
I'm not sure.
This road leads to the mountain.
Pardon.
Should put you in the right direction, sure. Want to see my wares again?
Hallederiz reis, merak etme. Şimdi birazcık daha öğreneceğiz. Evet, şu an geçiş yapabiliyorum. Çünkü bu yeni bastığımız yaralandığında sağ taşı buluyor. Bu güzelmiş. Armağan sadece. Hiçbir desteği yok bunun. Bunu taktık. Bayağı bir yetenek gelmiş. Bizim zırhlarımız zaten iyi olanları taktık. Haznelerde bir şey var mı takabileceğimiz yok. Tam iyi bu olayı anladık. Hazne olayını çözdük en azından. Bu da rün. Buna taktığımız silahlar. Buna özel gibi yeteneğimiz yok. Bunu değiştiremiyoruz. Kalkan belli zaten. Bu skin'i. Keşke okunu da bunun güncelleyebilsek. Oku güncellenmiyor bak. Zırhımız okey. Çocuğumuz zırhı okey. Yetenekler. Şimdi. İkinci skill'ler açılmış. He, upgrade dedik diye. Ok hasarı yakın dövüş hasarı atar. Yay atış hızını. Ok hızı. He, uzağa attığımızda combo yapıyormuş. Combo oluyor çocukla. Bu da iyiymiş bak aslında. Kaç puan? 500 puan hepsi. Bunu yapalım ya. Güzel kombolasın. Güzel size sinematik bir şey izletelim. Yine skill açılmış.
Ha, Spartan öfkesi bir şey değilmiş. Bu neymiş? Ha, düşmanın şeyini kırabiliyormuş. Bunu açalım. Savunma önemli bak bu. Kalkanlı bir şey gelirse vururuz ağzına o şekilde. Bunlara hepsinin puanı ayrı mı? Yok, aynı puanları kullanıyormuşuz. He, ben ayrı ayrı puan kasıyoruz zannettim bunlara. Tamam, daha sonra bir yeteneklere bakarız.
Brok,
Fuck else you need?
how come your brother's got half your brand?
'Cause I ain't in a working relationship with that footlicker no more. I wasn't about to let him use it without me, and he likewise. Only thing to do was split the brand 50-50 down the middle. Guess that was the last thing we saw eye to eye on.
Bunlar ilginç ya.
What, you want a hug? Hit the road.
Uzaklaşmak mısın?
Sorry.
Sat. Bunları satabiliyor muyuz? Başka kullanım alanı yoktur demiş. Tam bunlar tamamen satmak için abi. Bak başka kullanım alanı yok diyor.
Least we got that taken.
Güzel, bunlar bize para getirecek. Hadi bakalım devam.
Best of luck with all that rampaging.
Şimdi canımız fulldü. Nereden geldik biz? Burada aşağıda bir gizli kapımız vardı. Orayı hatırlıyorum. Evet orası burası. Gel bakayım. Aşağı lootladığımız yer değil mi? Evet. Güzel, burada bir chest'imiz var. Buradan aşağı ineceğiz.
You left me to fight alone.
I did.
People are one thing. Everything else you fight. Until I say stop or we are dead. Understand?
Oy, sözlere bak.
Pull your weight or we go home.
Yine tehdit.
I understand.
Good then.
İyi, anlaşmaya başlıyoruz ya. Bizim evlatla anlaşmaya başlıyoruz artık aşağı. Ne buldu? Yine çelik melik falan bir şeyler buldu. Bunu fullken almamızın bir manası var mı? Yok. Boşuna almayalım o zaman.
Wait, we're back here again.
Bakalım biz niye geri buraya döndük? Bundan şimdiye geldik. Aç bakayım kapıyı. Niye yolu uzattık ki? Öbür taraftan dönerdik aslında. Yolu uzattım şu an yanlışlıkla. Bilerek yaptım.
Can we get out of this place?
Çıkacağız, merak etme. Vay, senaryoya göre şeylere göre tepki veriyor. Güzel. Bir daha geldik ya buraya. Ya buradan gitmek, burada olay yaşadı ya, ona göre tepki veriyor. İyiymiş bak o. Devam.
Ben Twitch'in bir kötüsü GOW olmuştur muhtemel. Burası ne?
Come.
It was nice meeting you, Brock.
Orası ne?
I'll be thinking of a name for your beast.
How about I name her fucking Gratitude?
<laughs>
Hey, fucking Gratitude, come over here. I like it.
Burada kelle melle uçurmuşuz. Var mı havada asıl olan loot? Şey. Yok, göremedim. Buraya ne kafayla yapmışlar ki? Ha, burada lootumuz var çünkü. Al bakayım.
Aw, I didn't even see this here.
Ben gördüm. Bu topladığımız maske galiba. Evet, satılacak olan. Daha bir tane satmıştık. Buradan aşağıdan geçmiştik. Güzel, bunu satacağız bu maskeyi de. Burada bir şey var mı? Yok. Gidiyoruz, hadi let's go. Burası satılabiliyor bu arada.
Be extra careful out there, you two. The roads are teeming with more than usual complement of dead assholes lately.
Es be keko. Güzel, devam ki.
We've noticed.
Bir kayıt alalım hemen.
Any idea where they're coming from?
Kayıt nasıl alıyorduk? Kaydet. Burada bir kayıt atalım. Hadi devam.
Maybe they ran out of rooms in...
Come.
Coming.
Gel lan buraya. Velet. Bunu satacağız.
Hey, put your hinds in there.
Donduracağız.
That place can bust you up real good.
Yani ne konuştum be dayı.
I
Bırak bunu. Çek baltayı. Kapansın. Şimdi atraksiyonun dibine gidiyoruz. Ve sadece PC versiyonunda hissettiğim tek bir şey var. Sanki oyun PC oyunu değilmiş ki yani 100 FPS diyor ama sanki 60 FPS oynatıyor gibi de öyle bir hissiyatı var.
think we can go through here.
This way.
Lan?
That looks inviting.
Taş bakta mı kaldı? Kapandı burası. Nasıl açacağız burayı? Oha, hiç aklıma gelmedi böyle olacağı. Tamam, arkasında loot var mı merak ettim. Yani nasıl olacağı aklıma gelmedi bu arada. İyi fark ettik öyle olduğunu. Tamam, reisi bulduk. Bunları kıralım hemen. Tamam, buradan karşıya geçeceğiz.
Oh.
Çılgın mekanikler karşımızda. Ama buradan karşıya.
Wait there.
Burada bekle. Buraya bir çocukları. Ha, balta kalsa sıkıntı yok.
Ready and wait.
Böyle bakayım şunu. Gel öyle ağzını. Öldü. Var mı hala? Acaba şuraya itince canı gidiyor mu? Gitmiyor. Ha, çocuğun yanına gitmiş. Ne fark eder çocuğun yanına gittiğini?
It's coming back down again.
Tamam. Çok zevkli şu ya.
Nice move.
Bu hala yaşıyor mu ya? Ya sen hayırdır oğlum ya. Oğlum ne oldu lan? Tuşa bas. Gel buraya. Çevir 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 çevir. Tele duvara fırlat. Ah be, tel duvara. Tel duvara atsak ölür mü lan acaba? Yani hasar yiyor mu ölmedi? Ben tek atar diye düşündüm ama atmadı. Yaratıklar değişiyor sürekli. Bir kahve yapma zamanımız yavaş yavaş geliyor bu arada. Kamera geldi mi? Geldi. Burada loot var. Şu lootları da kafa atarak açması gerçekten tam bir holigan ya. Şuradaki can, şuradaki loot. Ya şuralarda bir şeyler var bak, gördün mü? Oraya nasıl çıkacağız acaba? Şu kapıyı açalım.
It's sticking back down.
Tamam biliyorum.
Now, boy.
Coming.
Geldi mi lan o? Gelmiş. İnsin bakalım be. Sanki üstüne çıkabileceğiz gibi bunun. Evet çıkılıyor. Birazcık hızlandırsak mı acaba? Arkadaşı.
Wasn't sure we're gonna get out of there.
Trust I will not let us die.
Aa, kutu var burada. Canım var mı? Var. Bunları illaki evet şeyle açıyoruz.
It's sealed by rune magic.
Ha, bir dakika. Onu açmamız için birazcık yükselmemiz lazım. Oha, 200 IQ lan oyun. Oyun yemin ederim 200 IQ. Bak bak, buraya chest koymuşlar bak. Valla bak bunlar ayrı manyak ya.
The second seal!
O zaman gerçekten normal değil. Üçüncüsü nerede? Öbürküsü nerede? Oğlum burada koymazsın burada ya.
That should do it.
O yukarıda bayağı ölü var. Ne çıkacak acaba? Can veren şey mi çıkacak acaba? Üçüncü parçası. Yok, farklı bir şey çıktı. Maksimum öfke geliştirme şeymiş bu. Okey. Tamam, şeyleri geliştireceğiz. Onlar manyaksa bir de loot manyağız. Hadi bakalım. Burayı aldık. Buradan karşıya atlayacağız. Buradan devam.
This way.
Bak ondan bile loot çıktı. Düşünebiliyor musun? Güzel. Maskenin üçünü bulduk bile. Bakayım buraya.
Wow. Never been this close to the mountain before. Looks so big.
Aa, güzel ya.
Wish Mom was here to see it.
Aga be anne. Hep sarılmak istiyor, sarılamıyor. İyi yayınlar olsun. Eyvallah saçma, hoş geldin. Şöyle reklamımızı yapalım şaşma zaman. Dokunmak istiyor, sevemiyor. Çünkü öyle yapsa duygusala bağlayacak. Biraz kör ateşte yanması lazım çocuğun şeyin. Gel bakayım boy. Farklı mekandayız. Bayağı büyük bir mekana aktardı burada bizi. Güzel bir mekan.
Hey, look at that!
Ne gördün lan?
What is it?
Aa, orada bir şeyler gördü. Ya sen kendi başına gezme demedin mi kaç kere? PC'de evet. FPS göstergesi gözükmüyor mu ya sol üstte? İyi, dikkatini çekmiyorsa güzel bu arada. Ben dikkat dağıtır diye düşünüyorum. Demek ki dikkat dağıtmıyor. Ne bu?
Look, there are runes written along the side.
What does it say?
As we are, we two, we three.
Bizler ikiyiz, bizler üçüz.
As I alone can never be.
Tek başıma asla olmayacağı şeyiz.
A riddle.
Maybe there's a clue around here.
Yakınlarda ipucu. Evet, hep PC'de oynuyoruz. Hoş geldin. Kol bağladım sadece PC'ye. Kolla oynuyorum.
Seems like maybe those rings should be turning.
Nasıl dönecek ki onlar? Bunlar pek dönüyor gibi durmuyor. Direkt dönüş tuşu, okey. Buradan buraya.
The rings are turning. Come back down.
Ha, arkada dondurma şeyleri var. Neyi gördüm? Tırman peki görüp de. Bunları birleştireceğiz galiba. Şöyle olsa birleşir mi? Şöyle olsa birleşti.
I think that part's right.
Evet, oldu o. Ortaya durdurmamız lazım. Şöyle olduğunda. Selamun aleyküm.
I see runes.
Ne diyor?
Boy, what do those runes say?
Oh, it says,
He, tek tek ikiz, ikisi üçüz.
it's not a clue. It's the answer. What I alone can never be.
Tek başına asla olamayacak aile.
Right?
Use your knife and trace the runes into the sand.
Oha, öyle bir şey mi varmış?
Kinslow. Something happened!
Kapı açılıyor.
It worked!
Vallahi açıldı. Hakikaten böyle kapı açılma sahnesi gelince Yüzüklerin Efendisi geliyor bu arada. Nedense direkt Yüzüklerin Efendisi çağrıştırıyor.
I'm happy we met Brock, but I'm happier we're leaving this place.
<laughs>
It is behind us now.
Arkada vurabiliyor muyuz? Aa, vurabiliyorum. Burada işaret var. Bir yerde şey duyuyorum bu arada. Odin'in kartal sesini duydum. Nerede duydum Odin'in kartal sesini? Şurada gördüm. Öyle bir grafik yapmışlar ki bunu boşuna aldık ya. Almamız gerek yoktu. Öyle bir grafik yapmışlar ki gözükmüyor. Ne oluyor?
Boy, these tracks.
Herkesi. Ne izli bu?
A boar, maybe? Not sure, but I'll find it.
Go. It is important for a warrior to keep his skills sharp.
Vay, kendinden emin konuşma falan. Bunu geliştirmek için yapıyor sürekli. O ne lan?
Whoa!
Güzel, dövüşürüz. Gel gel.
Nisa!
Yeni yeteneklerimi görmek ister misin? Ha? Oy, o da gösterdi. Ne yaptı lan o manyak?
I'm ready. Sorry, can't.
Çocuğa dönüyor mu acaba ya? Dönmüyor galiba çocuğa hiç. Oy, fena vuruyor yalnız onun hasarı. Bir selamünaleyküm dememiz var bu arada. Hayır, kolla oynuyorum. DualSense oynuyorum.
Need more time.
Gel buraya gel. Seninle görüşeceğiz gel. Gel buraya gel. Seninle bir konuşacağız gel. Ha? İyi mi böyle? Ha?
Ready yet?
İyi mi lan böyle? Aldı pezevenk beni.
Behind you! Enemy fire! Sorry, not ready.
Dur bunu özel vuruşla bitirelim. Bu arkadaşları bir alalım.
I'm ready.
Daha da var. Burada öldü. Nerede var? Bir yerde daha var. Arkadan geliyor. Ay senin alevine. Ne oldu lan? Uterus düştü.
I can't yet.
Aha. Selamun aleyküm. Şu bir. Tekte git. Oy. Operasyon, sinüzit operasyonu. Yani kime bulaştığına dikkat edeceksin hacı. Her bulaştığına selamünaleyküm demeyeceksin. Ne bulduk? Ağırlık saldırı.
Ekleyelim silahı. Ekleyebiliyor muyuz direkt bu saldırıyı? Kuşan. Tamam kuşan ikinci ürün. He doldur ürün derim tamam. Ben de alacağım da PlayStation 3 kolu PC nasıl bağlarım Tumay? Aparat alman lazım. Bence PlayStation kolu alma. Bilgisayar çok uyumlu değil. Xbox kolu alacaksın. Eski nesil Xbox kolu alsan da olur. Çok rahat çalışır. Öfkemiz var mı? Öfkeyi de dolduralım. Ben DualSense oynuyorum şu anda. Xbox kolu da var ama DualSense daha iyi çalışıyor.
Now what?
Yerde kartal var. Nerede? Odin'in kartal sesini duyuyorum bir yerde. Nerede o? Duydunuz mu onu? Odin'in kartal sesini duydum bir yerde. Hala duyuyorum. Nereden geliyor lan Odin'in kartal sesi? Ne çıktı? Can gerek yok.
Boy, I hear your animal ahead.
I knew it was a boar.
Burası farklı mekana gidiyor. Gerek yok buraya gitmeye. Burayı bir lootlayalım.
Here. What does it say?
The runes symbolize the three Nornir.
Nornir.
The Fates.
The fates. No good comes from them.
Okay.
Bir iki tanesi buldu. Üçüncüsü nerede? Bunun üçüncüsü. Ha buldum. Renge bak diyorum bak bir yerde sesi geliyor diye. 1, 2. Üçüncüsü nerede bunun? 3, 3, 3, 3, 3, 3. Üçüncü çağın. Üçüncü çağın. Daha yükseğe çıksak görür müyüz acaba? Tamam mıyım çocuğu yukarı? Ben şunu kırmam lazım. Gel bakayım. Kesinlikle kolla oynamanızı tavsiye ediyorum GoW'u. Kesinlikle klavye fareyle oynamak gibi hata yapmayın. Oyun öyle bir şey optimize değil. Yani rezil edersiniz oyunu. Verdiğiniz paraya yazık. Yani kesinlikle kol yoksa oyunu satın almayın bile. Ha, alın fiyatı artar falan. Kesinlikle kolla tecrübe etmeniz gereken bir oyun bu arada. Kol sizi kol dünyasına alıştırabilecek tek oyun. Wow. Alışık değilseniz de.
Here. Boy.
Bu neymiş ya?
Interesting. I may want to write that down.
Not aldı çocuk. Bunlar hikaye, yeni öykü. O dinden bahsediyor. Dua etmişler işte ya. Ama bunun üçüncü şeyi nerede ya?
Biz mi körüz göremiyoruz ya? Şu üçüncü şeyini bulamıyoruz. Tamam 1, 2, 3. Where is 3? Tamam şu 1. Şu 2. Ama 3 nerede? Oha! Evet senin nikahıymış kanka.
I wish Mom were here.
Lan. Yemedi.
The chest should be open now.
Açtın mı? Aa açtık. Kurtarmaz diye düşündüm ama kurtarıyormuş. İnanılmaz. Yayın 6000 bitrate'de kalmış ve siz söylemiyor musunuz? Çektim 8000 bitrate'e. Ne bileyim söylemediniz oğlum, ben nereden tahmin edeyim? Maksimum sağlık arttırımı için 3 tane şeyin 3'ünü de bulduk. Canımız artacak maksimum. Arttırdım şimdi bitrate'i 8000'e. Oo canımız bayağı arttı.
I don't know what was
Söylemediniz, ben de yeni fark ettim haliyle. Yukarıya baktık. Biz zaten bu taraftan gelmedik mi? Yükselttim şimdi, yayını daha net görürsünüz. Buradan geldik evet, hatta boss'u kestik. Hatta şu sağa baktım. Burada bir chest var. Bunu da açalım. Ne çıktı? Burada loot çıktı. Buradan aşağı atlayalım. Burası ana gideceğimiz yer galiba. Burada loot var. Başka bir şey yok mu sadece? Burada loot mu? Kocaman yere loot mu koydunuz sadece? İyi, iyi. Tamam. Tamam, gitmediğimiz tek yer burası kaldı. Bu taraftan gideceğiz demek ki. Buraya yetenek puanlarımızın durumu ne? Yeni yeteneklerimiz var. Puanlarımız kaç? Güzel. 1000 puanımız olmuş. Bunlar yakın çatışma. Bunlar menzilli çatışma. Bu ne işe yarıyormuş?
Ha. O bu bayağı güçlendiriyor. Bu neymiş? Bunlara 1000 puan istiyor. Bunlara da 1000 puan istiyor. Bu saldırının sırasında saldırı engellemesi karşı direnci arttırır. Bayağı rushlayıp saldırıyor. Kaçırırken hızlı bir balta saldırısı için. Bu neymiş? Çok fazla skill var ya. Patlama yaratmak için L2. Bizim kalkanda neleri var? Açmamız gereken bir şey var mı? Öfkeye geç. Öfkeyi çok sevmiyorum. Köpek elle ve kaçırırken hızlı saldırı için L1. Böyle bir şey yapıyor. Bu ne? He, karşılık veriyor. Bak bu iyi. Savunma yaparken işimize yarar. Bunu açabiliriz. Hoşuma gitti bak. Son anda bloklamasından sonra basmamız lazım hemen. Bu arada kaç dakika olmuş? 29 dakika 48 saniye. Arkadaşlar bir bölüm daha sona geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize ne yapıyorsunuz? Cici bakıyorsunuz.